Paketleme. Kuruyan halılar yıkama ve kurutma esnasında üzerlerinde oluşabilecek yatım bozuklukları, fırça izleri ve pamukçuklanmaları gidermek amacıyla hav yatımı yönüne tarama ve vakumlama işlemlerinden geçirildikten sonra son kontrol masamızda turbo emişli temizleme robotundan geçirilir. Ölçüm yapılarak bilgi işleme kayıt yapılır. Taşıma esnasında yeniden kirlenme ve tozlanmalara karşı tek tek poşetlenerek servis edilmektedir.